Şekilde A B C çeşitkenar üçgendir. A B on, B C on beş ve A C x'tir. Buna göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Burada üçgen eşitsizliği kuralını kullanacağız sevgili gençler. Tabi burada bir detay daha var. Dikkat edin, çeşit kenar. Onu da kaçırmayın. Onu da birazdan kullanacağız. Üçgen eşitsizliği kuralı neydi? Bu x bilinmeyen sayı kenar on beş ile onun, yani diğer iki kenarın toplamıyla iki kenarın arasındaki farkın arasında bir yerde olmak zorunda. Çıkaralım, on beşten on çıktı. beş. Ortada x var. on beşten on topla yirmi beş. Yani beş ile yirmi beş arasında olacakmış. Şimdi beş ile yirmi beş arasında kaç tane sayı var? Eğer bilmiyorsan sayabilirsin. Parmakla sayarsın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye sayarsın. Pratik olarak çözmek istersen de eğer iki sayısı arasında kaç tane sayı olduğunu bulmak istiyorsan yirmi beşten beş çıkar. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorsun yirmi. Ortadaki sayı dahil mi? Yani bu sayılar dahil mi? Hayır. O zaman bir tane de azaltıyorsun. on dokuz tane diyorsun. Hocam ben formül bilmiyorum diyorsan sayarsın. on dokuz buldun ya. Şimdi cevaba zıplayıp A demiyorsun. Neden? Çünkü bize diyordu ki çeşit kenar. Çeşit kenar ne demek? Tüm kenarların uzunlukları farklı demek. Bu beş ile yirmi beş arasında hangi sayılar vardı? altı, yedi, sekiz, nokta nokta, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört falan var değil mi? Bu sayılar arasında on ve on beşte var mı? Evet var. O zaman onları tekrar alamayacağım için artık on dokuz değil on yedi tane hakkım kalıyor. Cevap on yedi, C şıkkı diyoruz. Şekildeki A B C üçgendir. A B beş, A C on iki ve B C iki x artı bir ise x'in alacağı tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Hemen üçgen eşitsizliğini hatırlatayım. Kural neydi? Kenarlarımız A B C ise bu kenarlardan birini alıp ortaya yazdığında, A'yı ortaya yazdım farz edin. A kenarı diğer iki kenarın toplamıyla iki kenarın farkının arasında olmak zorunda. Hemen bunu sorumuza uyguluyoruz. Burada x artı biri bilmediğim için onu ortaya alıyorum. X artı bir ne olacakmış? on iki eksi beş ile on iki artı beş arasında olacakmış. Çıkarırsak on ikiden beş çıktı yedi. iki x artı bir, on iki beş daha on yedi. Bundan sonra eşitsizlik çözüm yöntemlerini kullanıyoruz. Çift taraflı olduğu için buradaki artı biri hem buraya hem buraya eksi olarak atıyoruz. Artı bir eksi bir olarak geldi. yediden bir çıktı altı. iki x, on yediden bir çıktı on altı. Sonra x'in yanındaki ikiden kurtulmak için ikiyi karşıya çarpma şeklinde bölme olarak atıyoruz. Bölersek altıyı ikiye böl üç. Ortada x kaldı. Şu üçü düzelteyim.
üç, iki x artı iki x değil, x kaldı. on altı ikiye böl sekiz. Tamam. Şimdi üç ile sekiz arasında x'in alacağı tam sayı değerlerinin toplamını arıyoruz. Hangi sayılar vardır? dört, beş, altı ve yedi vardır. Toplayalım. dört, beş daha dokuz, altı ekle on beş, yedi ekle yirmi iki oluyor. Cevap C şıkkı. Şekildeki A B C üçgen A C yedi, B C on sekiz ve A B x'tir diyor. Buna göre hangi ifade yanlıştır? Şıklara baktığımızda hepsi x kenarı ile alakalı sorular. O zaman x'in alabileceği değeri üçgen eşitsizliğinden buluyoruz. Neydi kural? X'i ortaya yaz. Toplamlarından küçük, farklarından büyük yapıyorduk. Bir çıkarıp bir topluyorduk. Ortaya da x yazıyorduk. Çıkarırsak x değerimiz on bir ile yirmi beş arasında olur. A şıkkında bize çevresiyle ilgili bir soru soruyor. Ondan dolayı çevreyi bulabilmek için ne yapmamız lazım? yediyi on sekizi toplamamız lazım. yedi artı on sekiz, hatta şuraya yazayım. yedi artı on sekiz artı en küçük değer dediği için x'i en küçük alıyoruz. Burası on birdi. O zaman kaç olacak? on iki. X'i en az on iki alacağız. Toplarsak otuz, otuz yedi yapacak. Yani x değerini en küçük alıp çevreyi en küçük olarak otuz yedi buluyoruz. Bize de öyle demiş. O zaman A doğru. B. Üçgenin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri yine aynı kural. yedi artı on sekiz artı bu sefer x'i en fazla alacağız. Neydi üst sınır? yirmi beş. O zaman bir aşağısı olan yirmi dördü alacağız. Toplarsak yirmi dört, otuz dört, sekiz daha kırk iki, yedi ekle kırk dokuz. Doğru mu? Evet. C şıkkı x'in aralığını soruyor. on bir ile yirmi beş mi? Evet. Doğru. D şıkkı yanlışmış. Burada da üçgenin santimetre cinsinden çevre uzunluğunu alabileceği on beş farklı tam sayı değeri vardır. En küçük değer otuz yedi idi. En büyük değer kırk dokuzdu. otuz yedi ile kırk dokuz da dahildi. Bunları sayacağız. Bu aradaki farkı şöyle buluyorsunuz pratik olarak. kırk dokuzdan otuz yediyi çıkarıyorsunuz. on iki. Sonra da bunlar da dahil olduğundan dolayı bir ekliyorsunuz. on üç farklı tam sayı değeri varmış. Bundan dolayı D şıkkı yanlış diyoruz. Yok ben bu kuralı bilmiyorum dersen de tek tek parmakla sayabilirsin. Zaten sayılar birbirine yakın. Yukarıdaki şekilde K R N üçgen, K L M N kareymiş ve karenin çevresini vermiş yüz yirmi dört olarak. Buna göre üçgenin çevresinin santimetre cinsinden en küçük tam sayı nedir diyor. Şimdi ilk olarak karenin çevre özelliğini kullanarak çevresi kaçmış? yüz yirmi dört. Bir kenar uzunluğu bulacağız çünkü bu kenarlardan biri üçgene de ait.
Tamam, yüz yirmi dördü dörde bölelim. Bölerseniz otuz bir yapar. Yerlerine yazalım. O zaman bu kenarların tamamı kaçmış? otuz birmiş. Tamam, kareyle işimiz bitti. Geliyoruz bu üçgenimize. Bize üçgenin çevresini soruyor. Çevre bulmak için neye ihtiyacım var? Diğer iki kenara da ihtiyacım var. Mesela buraya x, buraya y dersem çevreyi nasıl bulursun üçgenin çevresini? X artı y artı otuz birden bulursun. Bunun en az olmasını istiyorsan benim burada x ile y'nin toplamını en az almam gerekiyor. Doğru mu? Evet. Peki x artı y'nin değeriyle ilgili elimde bir bilgi var mı? Var. Buradaki üçgenin üçgen eşitsizliği kuralı. Burada otuz biri ortaya yaz. Ne olur? X ile y'nin toplamından küçük, x ile y'nin farkından büyük olmak zorunda. Doğru mu? Evet. Kuralımız böyle. O zaman burada x artı y ne olacak? otuz birden büyük olacaksa alabileceği en küçük değer otuz iki olacak. Gelip otuz ikiyi yazıyorsun. otuz iki artı otuz bir toplarsan altmış üç yapar. Cevap C şıkkı. Yukarıdaki V Y Z ve D F üçgenlerinde uzunluklar kenarların üzerinde verilmiş. Buna göre x'in en küçük tam sayı değeri için şuradaki D F'nin en küçük değeri nedir? Ne yapacağız? Önce birinci üçgende üçgen eşitsizliği yapıp x'in aralığını hesaplayacağız. Oradaki en küçük değeri gelip buraya yazacağız. Bu sefer burada üçgen eşitsizliği yazıp D F'yi bulacağız. Hemen başlayalım. Neydi kural? Bilinmeyen kenarı ortaya yaz. dört x eksi bir. dokuz ile altının toplamıyla dokuz eksi altının arasında olacaktı. dokuz eksi altı üçtür. dört x eksi bir. dokuz artı altı on beş. Yani buradaki ifadeyi, eşitsizliği çözmek için ne yapıyorduk? X'i bulmamız gerekiyor. Çünkü x'in değerini arıyorduk. Eksi biri hem sağa hem sola atıyorduk. Atarsak artı olarak geçer. üç bir daha dört. Ortada dört x. Bu eksi bir bu tarafa da artı olarak geçer. on beş bir daha on altı. Sonra her iki tarafı x'i yalnız bırakmak için dörde bölüyoruz. Yani kısaca şöyle de diyebilirsiniz. Bu dördü karşıya çarpı şeklinde ya bölü olarak gönderiyoruz. dördü dörde böl bir. on altıyı dörde böl dört. Tamam, x'in değerlerini bulduk. X neymiş? bir ile dört arasındaki tam sayılarmış. Tam sayı olarak ne, ne, hangi değerler alabilir? Sadece iki ile üç değerlerini alabilir. Bize en küçük dediği için burada ikiyi alıyoruz. Gelip buraya yazıyoruz. Artık burada üçgen eşitsizliğini iki üzerinden yapıyoruz. Buraya D F dedik. D F'yi ortaya alıyoruz. on eksi iki ile pardon on artı iki ile on eksi iki arasında diyoruz. on eksi iki sekizdir. Burada D F var. Burası da on artı iki on ikidir. Yani D F neymiş? X'in en küçük değeri için sekiz ile on iki arasındaymış. O zaman sekiz ile on iki arasındaki en küçük sayı nedir? dokuzdur. Cevabımız A şıkkı.
Yukarıda verilen şekilde A B C, B D C ve B E C birer üçgendir diyor. A B on beş. Bütün kenarları vermiş bakın. A B on beş, A C on yedi, B E on iki, E C altı, B D şurası on, buraya altı yazalım düzgünce, on, D C de dokuzmuş. Buna göre B C kenarının uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği en büyük ve en küçük değeri soruyor. Bakın B C kenarına baktığınızda hem bu üçgende, hem buradaki büyük üçgende, hem de şu alttaki üçgende bir kenar oluyor. Yani üç tane üçgen eşitsizliği yapacağız. İlk olarak şu büyük üçgenle başlayalım. Neydi? Buradakine x dersek, B C x dersek x kenarı on beş ile on yedinin toplamı, yani on yedi eksi on beş ile on yedi artı on beş arasındadır. Buradan yaparsak on yediden on beş çıkar. X iki ile on yedi on beş otuz iki arasındadır. Birinciyi bulduk. Şu küçük üçgende yaparsak x ifademiz ne olacak? on iki eksi altı ile on iki artı altı arasında olacak. Bu da altı ile on sekiz arasındadır demektir. Şu alttakini alırsak x ifademiz on eksi dokuz ile on artı dokuz arasında olacak. Bu da bir ile on dokuz arasında demektir. Bak burada üç farklı eşitsizlik bulduk ya, bunları birleştireceğiz. Bu eşitsizlikleri birleştirirken de şöyle yapıyordunuz. Bakın alt sınırların ve üst sınırların, hatta alt alta yazayım bir daha görün. X iki ile otuz iki arasında diyor. Düzeltelim. X altı ile on sekiz arasındadır ve X bir ile on dokuz arasındadır. Burada alacağınız x değeri bütün üçgenlere uysun istiyorsanız alt sınırdan büyük olanı üst sınırdan da küçük almayı, küçük olanı almak zorundasınız. Çünkü siz mesela on dokuz ya da şu aralıkta mesela buna uyan en üsttekini değil, mesela bu, buna uyan yirmiyi alırsanız bu yirmi ortadakine uymaz. Ondan dolayı üst sınırda küçüğü, alt sınırda büyüğü alarak hepsine uyanı buluyorsunuz. Yani altı ile on sekiz arasında olacaklarmış. En büyük değerle en küçük değerin toplamı diyor. En büyük değer kaçtır? on yedi. En küçük değer yedidir. Toplarsak yirmi dört, yani B şıkkı buluruz. Toros bu kroki üzerinde evlerinin kendi okulunun ve kardeşin okulunun bulunduğu noktalara işaretleyip bu noktaları birleştirerek üçgensel bir bölge elde etmiş. Bu kroki üzerinde Torosların evi ile okulun arasındaki mesafe altı santimetre, kardeşin okulu ile arasındaki mesafe on santimetre diyor. Buna göre bu krokiye göre Toros'un okulu ile kardeşin okulu arasındaki gerçek mesafenin kilometre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Yani burayı soruyor.
Hemen üçgen eşitsizliği kuralını uyguluyoruz. on artı altı ve on eksi altı arasındadır diyoruz. Buradan yaptığımızda dört ile on altı arasında diyoruz. Bize en küçük değeri sorduğu için burada santimetre cinsinden en küçük değer kaçtır? beş santimetre. Bize bunu kilometreye çeviriyor. Zaten aslında buradan cevabı beş olarak buluyorsunuz. Şimdi önce krokimiz bir bölü yüz bin olduğu için bir bölü yüz bin ne demektir? yüz bin kat küçültmek demektir. O zaman önce sorunun devamını yapmak isterseniz mesela farklı sayılar için beş ile yüz bini çarpıyorsunuz. beş ile yüz bini çarptığınızda beş yüz bin gerçek santimetre değeri oluyor. beş yüz bin santimetre. Daha sonra bunu kilometreye çevirmek için adım adım yukarı çıkıyorduk. Burada uzunluk ölçüleri var. Bakın yukarı giderken bir gittik desimetre, sonra metre, dekametre, hektometre, kilometre. Virgül tam buraya geldi. Sayımızda ne oldu? Bakın tekrar beş kilometreye dönmüş oldu. Cevap B şıkkı. Ebru bir tahtanın üzerinde elli santimetre uzunluğundaki ipi ve çivileri kullanarak K L M üçgenini oluşturmuş. Buna göre Ebru'nun oluşturduğu üçgende K M kenar uzunluğu santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diyor. Burada ilk olarak yapacağımız bu elli santimetre kısmını kullanmak. Çevresi elli ise, yani ipin uzunluğu elli ise bunun çevresi ellidir. Ben K M'yi arıyordum. K M'nin kenarına, kırmızı olmadı. K M'nin kenar uzunluğuna x dersem o zaman bunun diğer iki kenarının toplamı ne olacak? elliden çıkarın. elli eksi x olacak. İlk olarak bir üçgen eşitsizliği hesaplamamız gerekiyor. Kural neydi üçgen eşitsizliğinde hatırlayın. Eğer kenarlarımız A B C ise bu kenarlardan birini ortaya yazdığında diğer bu yani bir kenar diğer iki kenarın toplamıyla iki kenarın farkının arasında bir değer alabilir. O zaman biz bu x için, üçgenimizdeki x için şöyle bir eşitsizlik yazabilir miyiz? X diğer iki top kenarın toplamından küçüktür. Yani diğer iki kenarın toplamına ne demiştik? elli eksi x demiştik. Yani x elli eksi x'ten küçük olacakmış. Bundan sonra eşitsizlik, bu eşitsizlik yazdıktan sonra artık üçgenle işimiz kalmıyor. Eşitsizlik denklem çözüm yöntemine gidiyoruz. Ne yapıyorduk? X'i bu tarafa at. Nasıl geçti? X olarak. Eksi de artı oldu. elli. X x daha iki x elliden küçükmüş. Bunu da ikiye bölersen x yirmi beşten küçükmüş diyoruz. Tamam. Biz şimdi şıklar arasında x değerinin yirmi beşten küçük olduğu ifade edilen yani bu şıklardan bir tanesi yirmi beşten küçükmüş. Fakat baktığınızda hepsi nasıl? Köklü. O zaman ben de yirmi beşi kök içine alıyorum. yirmi beş kere yirmi beş nedir? altı yüz yirmi beştir. Yani x değeri kök karesini alıp kök içine alırsam altı yüz yirmi beş sayısından biz bunları tek tek içeri alacağız. İçeri aldığımızda aradığımız şıkkın değeri kök altı yüz yirmi beşten küçük bir şey olmak zorunda. Hemen tek tek bütün şıkları kök içine alalım. A şıkkıyla başlıyorum. Neymiş? on beş kök üç.
on beş kök üçte on beşi içeri alırsanız iki yüz yirmi beş olarak girer. iki yüz yirmi beş ile üçü çarparsanız şöyle çizim çekelim. altı yüz yetmiş beş yapar. altı yüz yirmi beşten küçük mü? Şu kurala göre hayır. O zaman A şıkkı elendi. B. Neymiş? sekiz kök on. sekiz içeriye nasıl girer? altmış dört olarak. altmış dört kere on altı yüz kırk. Burada köklü sayıları biraz bilmeniz gerekiyor. altı yüz kırk altı yüz yirmi beşten küçük mü? Hayır. B de olmadı. C'ye bakıyorum. on kök altı. on içeriye yüz diye girer. yüz çarpı altı olur. O da altı yüz yapar. altı yüz kuralı uyuyor mu? Evet, bakın altı yüz altı yüz yirmi beşten küçüktür. O zaman C şıkkı doğru cevap diyoruz. D'yi de yapalım. D ne olacak? beş kök yirmi altı idi. beş içeriye nasıl girer? yirmi beş olarak. yirmi beş çarpı yirmi altı. Bu altı yüz yirmi beş neydi? yirmi beş kere yirmi beşti değil mi? Bir defa yirmi beş kere yirmi altı, yirmi beş kere yirmi beşten küçük, büyük, küçük olamaz. D'yi de eliyoruz. Evet, cevap C şıkkı bulundu. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen biçimdeki tablo duvarı ipinden asılıyor. İplerimiz on bire on iki. Tablonun kısa kenar uzunluğu on dokuz santimetre olduğuna göre çevre uzunluğunun en büyük değeri kaçtır? Şimdi dikdörtgenin çevresini hesaplamak için kısa kenara ve uzun kenara ihtiyacımız var. Uzun kenarı bilmediğimiz için uzun kenarın uzunluğuna x diyoruz. Bize, bize bu çevre uzunluğunun en büyük olmasını istediğinden dolayı biz de bu çevreyi hesaplarken x değerini en büyük alarak çevreyi büyük yapmaya çalışacağız. X'in en büyük değerini bulmak için de üçgen eşitsizliği kuralını kullanacağız. Üçgende üçgen eşitsizliği nasıl yapıyordu? X kenarı, yani bilinmeyen kenar on iki ile on birin toplamıyla on iki ile on birin farkına eşittir diyorduk. Burada on ikiden on bir çıkar bir, on iki on bir ekle yirmi üç. Yani x değeri uzun kenarımız bir ile yirmi üç arasında olacakmış. Buradan da en büyük değeri aradığımızdan x'in alabileceği en büyük değer yirmi üçten küçük olan yirmi iki diyoruz. Daha sonra çevre hesapladığımızda cevabımızı buluyoruz. Neydi? Bir kenarımız on dokuz, diğer kenar yirmi iki. O zaman burada yirmi iki, burada on dokuzdur. Bunların hepsini toplayacağız ve cevabımızı bulacağız. on dokuz artı on dokuz, yirmi iki artı yirmi iki diyoruz. on dokuz, on dokuz daha otuz sekiz. otuz sekize yirmi iki ekleyin altmış, altmışa yirmi iki ekleyin seksen iki yapacaktır. Cevap A şıkkı.
Ayten Hanım aldığı bir eşarbın etrafına aşağıdaki çizimi verilen oya modelini yapmıştır. Ayten Hanım'ın yaptığı bu oya modelindeki uzunluklar şekildeki şekil üzerinde verilmiş, X, Y, Z olarak da belirtilen noktalar doğrusaldır diyor. Buna göre X, Y ve Y, Z santimetre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre X, Z'nin en küçük değeri nedir? Yani şuradan şuraya kadar olan mesafenin en kısa değerini soruyor. O zaman biz bu en kısa değeri arıyorsak ne yapacağız? Şuradaki mesafe X, buradakine Y dersek buradaki mesafeleri en kısa alacağız. Burada da bunların alacağı değerleri üçgen eşitsizliğinden buluyoruz. X için gelirsek ne yapıyorduk? Diğer iki kenarın farkını ve toplamını alıyorduk. Araya x'imizi yazıyorduk. Bu işlemi yaparsak on ikiden on çıkar iki. Topla yirmi iki. Yani x değerimiz iki ile yirmi iki arasında olacakmış. Y değerimiz aynı işlemi yapıyoruz. yedi eksi beş x yedi artı beş yapıyoruz. Bu arada x değil de neydi? Y demiştik o kenarımıza. Karışmasın y. Çıkarırsak iki, toplarsak on iki yapar. Y değeri de iki ile on iki arasında oluyormuş. Tamam, artık değeri bulabiliriz. En küçük demişti. Bundan dolayı x'in alacağı en küçük değer üç, y'nin alacağı en küçük değer o da üçtür. Bunları toplarsak cevap altı olur. Yani buraya üç, buraya üç dersen toplam mesafe altı olacaktır. Cevap B şıkkı.